Bize destek vermeye geldiler. Biz bu konuda kendilerine çok müteşekkiriz. Sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Heyetiyle birlikte geldiler. İyi ki varlar, iyi ki hoş geldiler.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Ee, biliyorsunuz siyaset yapay gündemlerle e, savruluyor ve Türkiye'de tartışılmaması icap eden şey siyasetin gündemini oluşturuyor. Aslında e, Türkiye'nin gerçeği bugün buradadır. E, dolayısıyla e, o gerçekle buluşmak e, tüm siyasi kişiliklerin ve e, kurumların da görevidir. Burada bir e, hak gaspından e, bahsedebilmek mümkündür. E, bu e, hükümet e, özelleştirme yapmak suretiyle e, milli varlıklarımızın e, elimizden çıkmasına vesile olabilecek adımlar atıyor. Özelleştirmenin serbest bırakıldığı ya da özelleştirmenin başladığı bin dokuz yüz seksen altı yılıyla e, iki bin iki yılı arasında biliyorsunuz sadece sekiz milyar dolarlık bir e, özelleştirme yapılmıştı. Ama bu hükümet iş başına geldiği andan itibaren e, tespit ettiğimiz kadarıyla yetmiş iki milyar dolarlık bir özelleştirme gerçekleştirildi. E, ben ülkemin değerlerinin yağmalanmasına izin verilmemesini her fırsatta e, dile getirdim. Bugün burada da dile getiriyorum. Ama burada başka bir facia yaşanıyor. Bu bölgede bir termik santrali var ve o termik santrale e, ham madde temin eden bir e, linyit ocağı var. Bu ocak e, iki bin yılında e, bir başka şirkete devredildi. Bu bir iş devriydi, bir mülkiyet devri değildi. Dolayısıyla iki bin yılında yirmi yıllığına devredilen bu işletmeler iki bin yirmi yılında da yirmi yıllık sözleşme hitama er, er, ermiş olduğundan yeniden devlete teslim edildi. Şimdi bir şartname hazırladılar ve bu şartnameye bağlı olarak e, buranın özelleştirilmesini temin etmek yolunda da bir adım attılar. dört Aralık'a kadar o şartnameye uygun bir biçimde e, şirke, buraya talip olan şirketler müracaatta bulunacak. Ama o ihale şartnamesini biz incelediğimizde e, işçilerin haklarını e, hüküm altına alan özellikle on yedinci maddede işçinin hak ve hukukunun gözetilmediği ve korunmadığına şahit oluyoruz. Dolayısıyla burada bu işletmede iki bin beş yüz kişi çalışıyor yaklaşık olarak ve bunun bin beş yüzü de madende çalışıyor. O da rakam olarak.
Evet.
Tam sayı nedir başkanım?
bin dört yüz seksen, doğru.
bin dört yüz seksen, yani yaklaşık bin beş yüz kişi çalışıyor. Burası özelleştirilirse E, bu işçilerin geleceklerinin ne olacağı belli değil. Ayrıca buradaki işçilerin yaklaşık altı yüzü de bu işletmeye ait lojmanlarda kalacak, kalıyorlar. Şimdi eğer bu satış ve özelleştirme gerçekleştirilirse e, işçilerin geleceğine e, dair e, herhangi bir teminat yok. Bakan az önce yolda gelirken izledim. Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanı açıklamış, bakanla görüştüğünü ifade etmiş ve buna bağlı olarak işçilerin bir takım haklarının korunabileceğini söylemiş e, Sayın Bakan. Biz Sayın Bakan'ın iyi niyetine işçimizin geleceğini kurban edemeyiz. Eğer bir düzenleme yapılacaksa öncelikle ihale şartnamesinin on yedinci maddesinin yeniden düzenlenmesi, işçilerimizin geleceğe dair hak ve hukukunun güvence altına alınması lazımdır. Ben buraya bir siyasi partinin genel başkanı olarak değil, bir insan olarak geldim. Bu memleketin bir evladı olarak geldim. Buradan bir siyasi fayda çıkar temin etmek üzere arkadaşlarımızın arasında değilim. Bu arkadaşlarımızın hakkının, hukukunun sonuna kadar takipçisi olacağımızı, onların barınma ve e, iş güvenliklerinin sağlanması yolunda atılması icap eden e, bütün adımları beraberce atma kararlılığı sergileyeceğimizi buradan ilan ediyorum. Ayrıca tekrar altını çizerek söylüyorum. Burada çalışan iki bin beş yüz tane işçinin geleceği bakanın iyi niyetle telaffuz ettiği efendim temennilere kurban edilemez. İhale şartnamesinin on yedinci maddesi mutlak surette değiştirilmeli ve işçilerimizin aileleriyle birlikte gelecekleri güvence altına alınması lazımdır. Dolayısıyla biz burayı satarız, sonrasında da bakarız e, denilerek sorunun çözüleceğine inanmıyorum. Burada hak ve hukukunu hukuki çerçevede savunmak üzere eylem yapan bütün işçi kardeşlerimin de yanında olduğumu bir kere daha ifade ediyorum. Misafirperverlikleri için sendikamızın, e, Maden İş Sendikası'nın Genel Başkanı Nurettin Akçul Bey'e ve e, işçi buradaki işçi temsilcimize, bütün işçi kardeşlerime de misafirperverlikleri, hoşgörüleri ve hukuka bağlılıkları noktayı nazarından teşekkürlerimi ve şükranlarımı arz ederim. Evet.
Sayın Dervişoğlu,
Buyur, konuyla ilgili olsun ama.
konuyla ilgili.
Evet.
Şimdi bağımsız enerji tartışmaları çok gündemde. Türkiye'nin bu konudaki ihtiyacı ve burası da adeta kar eden ve devlet için önemli bir kurum. Kar eden bir işletmenin özelleştirilme çabasını neye bağlamanız lazım?
Daha önceden de e, kar eden e, birçok işletmeyi küçük hesaplarla bu iktidar zaten e, satmıştır. O işletmeler el değiştirmiştir. Onlar Cumhuriyet'in kazanımlarıdır.
Şimdi burasının e, Ankara'nın elektrik ihtiyacına nedenle e, katkı sağladığını biliyorum. Yaklaşık bir milyon e, aile e, burada üretilen e, elektrikten aydınlanıyor. Ama e, şu da var, yani e, elektrik üretiminde kamunun payını e, azaltarak onu başka alanlara bağımlı hale getirmek için bu zamana kadar farklı farklı adımlar atıldı ve biz e, gerekli uyarıları da o zaman yapmıştık. Şimdi de aynı uyarıları yapıyoruz. Buraları e, ülkemizin bir değeri, ülkemizin e, yani Cumhuriyet'in bir mirası olarak görüyoruz ve sonuna kadar e, burada bulunanların hem hakkını savunacağız hem de ülkenin hakkını savunmaya devam edeceğiz. Başka türlü tartışmalar da var. Yani enerji üretiminde başka alanlarda e, yatırımlar yapılmasına dair. E, bu e, işletmenin bildiğim kadarıyla özellikle termik santralin yedi yıllık bir ömrü kalmış. Evet. Ama e, ama e, lignit rezervleri de yirmi yıllık ihtiyacı karşılayabilecek bir nitelikte. Dolayısıyla kaynakları ve imkanları doğru kullanan bir devlet olma özelliğiyle temayüz etmemiz lazım. Devleti yönetenler e, yağmacılığa tevessül ve tenezzül etmemelidirler.